Bir mavi dünyanın içine girdim. Bulutlar masmavi, yağmurlar mavi. Dostun bahçesinden çiçekler derdim. Ağaçlar masmavi, yapraklar mavi. Dalından fırlayıp boy vermiş güller. Göklere açılmış niyazda eller. Adını zikreden dudaklar, diller, dualar masmavi, dilekler mavi. Gözlerimi senden alamıyorum, bir dipsiz derya ki dalamıyorum. Karayı kaybettim, bulamıyorum. Dalgalar masmavi, sahiller mavi. Günün şavkı suya vuruyor derken martılar çığlığa başladı erken. Rüzgarın dilinde o mahur besten, nameler masmavi, kemanlar mavi. Kuşlar mavi iklimlere uçuyor. Gökkuşağı burada tek renk açıyor. Herkes mavi yiyip mavi içiyor. Rüyalar masmavi, hayaller mavi.